Meral Akşener cinayetleri övdü. Övmedi. Neden övmedi? Bir kere en başta hakkını teslim edelim. Kurtlar sofrasında kadın başına, kadın başına derken yanlış anlamayın, cinsiyetçi olarak konuşmuyorum. Erkeklerin hakim olduğu siyaset dünyasında kadın olarak var olmak çok zordur. Bunu başardığı için de tebrik ve takdir ediyorum. Onca ihanete, satışlara, istifalara, gidişlere, gelişlere rağmen, hakkında bir sürü yalan dolan haber üretilmesine rağmen yıkılmadı, ayakta duruyor. Tebrik ediyorum. Görüşlerimiz farklı olabilir ama yiğidin hakkı yiğide, Sezar ölür ama hakkını yeme diyorlar ya, onun gibi. Sinan Ateş cinayeti üzerinden cinayetler eskiden mertçe işlenirdi lafını söyledi. Burada tabii ki özrü kabahatinden büyük olmuş olabilir, kelimeler amacını ve maksadını aşmış olabilir. Her cümleyi yanlış taraftan bakarsan, ki beynin negatif tarafı pozitif tarafına göre 100 kat daha hızlı çalıştığı için yanlışa inanmakta daha hazır beynimiz. Dolayısıyla Meral Hanım'ın söylediği, Meral abla da diyebilirim, söylediği şu olabilir diyeceğim ama gerçekten de öyle zaten. Hani Sinan Ateş'e kumpas kuruldu, işte motorcular, torbacılar, tinerciler vesaire onlar öldürdü gibi. Bir sat yüzbaşısında 4 tane tinerci öldürmüştü Taksim'de. Ama eskiden cinayetler mertçe değildi. Hrant Dink de sırtından vuruldu. Muhsin Yazıcıoğlu da bir kumpasa kurban gitti helikopterle. Eşref Bitlis Paşa, Gaffar Okkan, Çetin Emeç, Bahri Üçok, Turan Dursun, Uğur Mumcu. Şunları söylemiş olabilirsin. Şu anlamda Meral abla diyorum. Ben öyle anlıyorum en azından. Çünkü art niyetli konuşmadığını biliyorum. Eskiden mertçe olurdun lafı, tehditler var, uyarılar var. Akıllı ol canını alacağız, sessiz ol canını alacağız. Bak çok sen sivrildin canını alacağız. Bak konuşma canını alacağız. Diye diye ölümün geldiği ama doğru bildiği yoldan sizden korkan sizin gibi olsun. Ben bildiğimi söylerim, bu yolda da bu uğurda da ölürüm, en azından amacım için ölmüş olurum diye yaşayan insanların hayatını kaybettiğini biliyoruz. Ama Sinan Ateş'te böyle bir şey yok ve birden pat diye bir tezgahla, bir suikastla gittiği için kalleşçe demek istediğini düşünüyorum. Bu anlamda baktığım zaman da çok kızmıyorum. O kadar cinayetleri övdü, cinayet sevici, ne demek cinayetin merti mi olur, mertçesi mi olur? Cinayetin hiçbiri mertçe değil.
İslam'ın kitabı Kur'an'da da dediği gibi işte bir kişiyi öldüren tüm dünyayı öldürmüş sayılır. Habil'le Kabil'den beri işlenen tüm cinayetlerin günahını üstüne almış sayılır der. Ama aslında bizim hiçbir cinayeti övmeden sadece kalleşçe olmasın mantığıyla. Uyarılsa bile sırtından vurulması Hrant Dink'in kalleşçe değil miydi? O da bir kalleşçeydi ama herkesin bir uyarısı, amacı, hedefi, ben dediğimi yaparım, ben de dediğimi yaparım. Hadi bakalım hangi taş sertse öteki kırılsın mantığıyla hareket edildi ve öyle yapıldı bugüne kadar. Bunlar önemli şeyler ancak Meral Hanım'ın, Meral ablanın dediği de bu anlamda dikkate değer diye düşünüyorum. Çünkü hakikaten bir şey yapacaksanız mertçe yapın. Örneğin işte bu videoları yapıyoruz. Bir sürü insan yapıyor. Herkes bir şeyler söylüyor. Hiç haberimiz yok. Pat diye bir yerde işte kafamıza sıkarlar. Gideriz. Gerçi çok da sıkılacak bir adam <laughs> değilim ben ama bir şeyler söylüyorum. Kendimce bildiklerimi ve inandığım şeyleri anlatıyorum. İsteyen dinler, istemeyen dinlemez. Bazıları bilir, bazıları bilmez. Bildiklerim, söylediklerim zaten söz diyorum, düşünüyorum diyorum her zaman size. Dolayısıyla bu anlamda baktığımızda Meral ablanın söylediği içinde sıkıntı olmayan bir süreçten geçmiyoruz. Her yer sıkıntılı ve kalleşlikler çok fazla oluyor. Bunlara dikkat çekmek istemiş. Namertliğin, belden aşağı vurmanın olmaması gerektiğine dikkat çekmek istemiş. Cinayet illa birini öldürmekten de değil. Yani siyasi cinayetler var. Hani siyaseten ortadan kaldırıcı kumpas hareketleri de birini siyaset sahnesinden sildiğin zaman da onu öldürmüş olursun siyaseten. Siyasi karakterini ve siyasi figürünü. Örneğin Kemal Kılıçdaroğlu şu anda yeni de gitti. Siyaseten öldürülmüş oldu yani. Bu da bir tür fikir cinayetidir, siyasi cinayettir. Bu anlamda ama mesela orada bir mertlik yok muydu? Vardı. Seçim oldu vesaire. Herkes fikrini söyledi. Görevi teslim etti genç birini. O da başka videonun konusu tabii ki ama netice itibariyle Meral Hanım'ın, Meral ablanın söylemek istediği de bu. Bu anlamda da baktığımız zaman çok da bir sıkıntı yok ortada bana göre. Bence aşırı fazla saldırıldı. Meral abla cinayetleri falan övmedi. Sadece doğru düzgün yapın yapacağınız dedi. Doğru düzgün yapın yapacağınızı derken nasıl yani düzgün cinayet mi işlesinler demek istiyorsun diyebilirsiniz. Öyle bir şey demek istemiyorum. Hiçbir cinayette savunmuyorum. Çünkü kimse kimsenin canını vermedi ki alsın. Öyle bir hakkı yok. Canı veren bir güç, bir yaradan olduğunu inanıyorsanız alacak olan da o olduğunu, gününün geldiğinde herkesin eceliyle ölmesi gerektiğini de kabul ediyorsunuz demektir. Durum bu.